Sultanım,
Hangi yüzle geldin buraya?
sultanım. Bağışlayın lakin vaziyet mühim. Hünkârımız Derviş Paşa'nın size meftun olduğunu öğrendiler.
Halime. Böyle bir fırsatı kaçırmazdı elbet.
Sultanım, ben Hasut önündeydim. Sonra Dilruba Sultan hünkârımızın karşısına çıktı ve beraber içeri girdiler.
Yeter Hacı. Çık dışarı.
Sultanım, hünkârımız onların sözüne itibar etmez. Zinhar kabul etmeyin, yalan deyin, iftira deyin.
Hacı. Çık dışarı. Yalnız bırak beni. Hepiniz çıkın dışarı. Çıkın. Çıkın dışarı hepiniz. Hepiniz çıkın.
Hünkârım,
Bizi yalnız bırakın. İşittiklerim doğru mu?
neden bahsediyorsun?
Validem ve derviş arasında.
Ne demek istiyorsun?
Ne demek istediğimi gayet iyi anladın. Ne biliyorsan anlat.
Sana kim ne söyledi bilmiyorum. Lakin Valide Sultanımızla ilgili çirkin dedikodular benim de kulağıma geldi. Muhtemelen hepsi Derviş Paşa'nın başının altından çıktı. Valide Sultanımızın masum olduğuna şüphem yok.
Daha dün münakaşa ettiniz. Sana vurdu. Şimdi de bu ve sen bana onun masum olduğunu mu söylüyorsun?
Aksi mümkün mü? O bizim Valide Sultanımız.
Dervişi öğrendiğimden beri düşünüp duruyorum. Neden yaptı bunu? Neden babamın canına kıydı? Validem bunu bilmesine rağmen neden sustu? Neden korudu onu? Her ihtimali düşündüm. Lakin bu aklımın ucundan bile geçmedi.
Valide Sultanımızdan yana bir şey yok. Olamaz da. Zinhar seni utandıracak, kalbini kıracak bir şey yapmaz.
Bunu senden değil ondan işiteceğim Kösem. Gözlerinin içine bakacağım. Zerre kadar şüphe duyarsam.